Aman. Dediysem dedim canım. Siz benim aylardır neler çektiğimi biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Hayatımda ilk kez dört kilo almışım. Tabii sıkıntıdan kendimi yemeğe verdim. Sürekli yiyorum, sürekli yiyorum. Ay iyi, iyi ki konuştum, oh rahatladım ya.
Ya ama anne, kız çok bozuldu ya. Sen bizim aileye gelin gelemezsin dedin. Ondan sonra e, katil olurum da sizi evlendirmem falan dedin ya.
E yok artık bu yaştan sonra bacak kadar kızı pohpohlayacaktık, daha neler.
Şimdi İfo, eğriye eğri doğruya doğru. Sen söyledikleri haklı da olsan buraya gelip hadise çıkararak söyleyince haksız duruma düştün.
Bir de anne Petek'le Melisa'nın yanında söyledin ya. Acayip ayıp oldu yani.
Ay! Ay! Yeter, üstüme varmayın canım. Allah Allah, çok iyi oldu bence. Bu, bu kız da ümidini kessin, umutlanmasın yani.
Olan bana oldu zaten. Konuşmuyor benimle Selin. Ya Aslı, sana diyorum hiç Volkan'ı özledim, geri döneceğim falan.
Bana bir şey demiyor vallahi.
Allah Allah, ne yapsam acaba ya? Özür mü özür mü dilesem?
Ne bileyim ben.
Yoksa şey mi desem? Hani annem içince e, ne dediğini bilmez, sapıtır, ertesi günde hatırlamaz falan diyeyim ben.
Yok artık, daha neler. Aa.
Bilmiyorum ki vallahi.
Ne yapayım o zaman Aslı ya? E, söylesene bir şey, bir yorum yap. Hep bilmiyorum, bilmiyorum, cart curt kestirip atıyorsun ya.
Benim ilişkim mi Volkan? Senin ilişkin. Sen düşün.
Ya insan bir fikir verir, bir yardımcı olur, bir şey söyler ya. Ketum. Mahkeme duvarı suratlı.
Güzel konuş.
Tamam Aslı ya. Şey mi yapsam acaba? Ee, boş versen annemleri, sen benim sevgilimsin. Aileler bize niye karışıyor ki falan gibi bir şey mi yapsam acaba?
Ay ne yaparsan yap. Öf.
Bak yavrum, sana benden nasihat, kadın gözüyle.
Söyle anne.
Sen bu kızdan vazgeç şeker. Vazgeç. Bu olacak iş değil. Bu kızdan sana ne köy olur, ne kasaba olur. Siz eğlendiniz, keyfinizi yaptınız, bitti bu iş.
Soran da kabahat zaten.
Oğlum bir yerde annen haklı. Ay bu senin iyi hoş kız da olsa bir hanım namzeti olarak ne yalan söyleyeyim darılma. Benim de hoşuma gitmiyor. Şayet bu kızın alakasını senden kestiyse üstüne düşme artık, bırak.
Tamam baba, istemiyorum akıl falan. Sizden akıl isten de kabahat zaten. Ben kendi başımın çaresine bakarım. Ben biliyorum kimden akıl alacağım.
Bence karanfil al götür abi.
Yok ya. Bravo. Düşündün düşündün bunu buldun ha Sertaç. Çiçek alayım ha. Aferin sana.
Çiçek değil abi, karanfil. Önemli detayları atlama.
Niye karanfil Sertaç kardeş?
E, hesaplıdır, bir de kır çiçeği değildir Taco.
Vay be.
Of Allah'ım of. Ne olacak benim bu halim ya Rabbim?
Ya Volkan ya, kaleyi içeriden fethetsen daha iyi olmaz mı? Hani böyle bir kutu lokum alsan babasına gitsen ha?
He. Dayım kayınpedere lokumu ha? Ulan o kutusuyla yedirir bana o herif. Sen bilmiyor musun Saadettin Bey?
Bence İfo teyzeyi annelikten reddet abi. Kıza büyük jest olur. Çağır Selin abi. De ki annene ya bu kızı kızın say ya da beni unut de abi.
Yok ya. Sen annemi tanımıyorsun galiba Sertaç. İfobi estiği zaman bizde yaşam sevinci diye bir şey kalmaz, emin olun yani.
E ne olacak be kardeşim ya? Abi evlenmezse kızı da vermezler. Gördün mü başıma geleni? <laughs>
Ya dur Taco ya. Ya arkadaşlar acaba Selin annemin seni sevmiyorum demesine mi bozuldu? Yoksa bu evlilik işi yattı diye mi böyle yapıyor?
Bilinmez abi. Kadınlar deniz gibidir. Bazen dalgalı, bazen durgun.
Yani şimdi bu bana geçici olarak küs mü yoksa tamamen mi bitti ilişkimiz anlamıyorum ki.
İlişkiyi nasıl bitirir Volkan ya? Yüzük takmışsınız, kol kola yürümüşsünüz ya. Namus meselesi bu. Evlenmeden olmaz. Evlenmek zorunda, mecburen evlenecek seninle.
Oo Taco sen de hangi çağda yaşıyorsun ya? Nerede yaşıyorsun sen oğlum? Ben de hata. Akıl aldığım heriflere bak. Kelim merhem olsa kafasına sürer. Hayret bir şey ya.
Şöyle bir şey yapsak abi. Sert yapsan, maçoya vursan.
Selin yemez oğlum. Yaprak seviyordu öyle şeyleri.
Onu da Kubilay denen kazmaya kaptırdık değil mi abi?
Ya Sertaç mevzumuz bu mu ya? Zaten sinirliyim. Aa zıplatma beni ya. Öf. Of of. Aslı. Diyorum ki gideyim dayanayım kapısına, çalayım kapıyı, gireyim içeri. Diyeyim ki yürü kızım Las Vegas'a gidelim evlenelim diyeyim ya. Olmaz değil mi? Ne alakası var şimdi? Yalnız bak babasında kalmıyor, hala kendi evinde kalıyor. Bu bana bir mesaj olabilir. Yani belki demek istiyor ki gel gönlümü al demek istiyor ha?
Ha?
Aslı sen beni dinlemiyor musun ya? Aa ne kadar ruhsuz, duygusuz, odun bir insansın sen ya.
Of Volkan ne istiyorsun benden ya? Selin bu belli olmaz ne yapacağı bilmiyorum. Hah, Cem geldi ben çıktım.
Çık çık. Annem babam da yok. Ben de burada yapayalnız kendi başıma kalayım dertlerimle.
Merhaba.
İyi akşam. Aa, yok mu annem babanlar?
Yoklar hemen çıkabiliriz.
Ne haber Volkan?
Süper. Tek başıma bir eğleniyorum, bir eğleniyorum sorma.
Hadi biz çıkalım.
Niye? Selin senden ayrı program mı yapmış?
Annem Selin'i küstürdü. Yok Selin.
Ee, bizim rezervasyonumuz kaçta?
Annen mi küstürdü? Ne oldu ki?
Ya işte kıza e, sen benim gelinim olamazsın falan filan dedi. Kalbini kırdı. O da benimle konuşmuyor. Ayrıldık mı ayrılmadık mı bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum ya. Konuşmuyor musunuz?
Ya arıyorum yüzüme kapatıyor.
E tamam işte ayrılmadınız demektir o zaman.
Niye?
Oldu o zaman biz çıkalım.
Bak Volkancığım, kadınlar ayrılık kararlarını genellikle böyle sakin ve soğukkanlı bir şekilde alırlar. Eğer senin açtığın telefonları yüzüne kapatacak kadar sinirliyse sadece üzülmüş demektir. Siniri geçtikten sonra da barışırsınız.
Aa öyle midir? Vallahi sen bu işi biliyorsun Cem ya. <laughs> Dur lafını unutma ya. Aslı rakı getir Cem Bey. Rakı rakı.
Biz yemeğe gidiyoruz Volkan.
Ya iki satır laf edeceğiz. Getir bir rakı sen. <laughs>
Hadi e, getir, benimki de bol buzlu olsun. Yani evlenmeye karar vermişse zaten seni seviyor demektir. Nasıl böyle bir anda kestirip atacak ki Volkan?
Tabii ya. Öyle ani hareketlerden kaçınmak lazım abi.
Sakin ve cool olacaksın. Böyle bunlar sanki çocuksu, şımarık durumlarmış gibi takılacaksın. Hani Selin'cim seni olgun olmaya davet ediyorum havasında.
Ha, yani annemin yaptığı da çocuksu bir hareketmiş gibi.
Tabii.
Aslı, çek elini çek çek. Yani e, çocuksu bir hareketti, önemsizdi falan gibi mi?
E, çek canım. Aynen. Yani bu kadar önemli bir kararda bütün bu takışmalar ne ki havasında olacaksın. Olgun yapacaksın. Ona küçük şımarık kız muamelesi edeceksin. Hocam ben şimdiye kadar bunu sökmediği kadın tanımadım.
Cem, e, ben şöyle şurada bir yalnız konuşabilir miyim seninle?
Tabii.
Şişt, bana bak. Mutfağa gidiyorsanız buz getirin, buz.
Aslıcığım ben şimdi o kadınlardan bahsederken seni tenzih ediyorum yani. Seninle bir ilgisi yok onların.
Cem sen ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum?
Ya biz yemeğe çıkmayacak mıydık? Niye Volkan'la oturuyoruz? Manyak mıyız biz?
Sevgilim, Volkan ilk defa benimle dost oldu, muhabbet ediyor baksana. Ee, karışma sen.
Ay ne dost oldu Allah aşkına. İşine geliyor, bilgi alıyor senden.
Olsun, olsun ne önemi var ki? Sevgilim, annemler yazdan önce gelmeyecek. Bari Volkan'la bir samimiyet kurayım da kendi tarafımıza çekelim Volkan'ı değil mi ya? Ha? Bak bu elimize geçen bir fırsat.
Ay sen Volkan'la samimiyet kurmayı fırsat olarak görüyorsan yani.
Boş ver. Ben seni yarın akşam da çıkartırım. Hiç üzülme sen. Biraz muhabbet edelim, iyidir o.
Ay bu akşam burada mıyız Cem ya?
Sevgilim olsun. Ne çıkar bundan? Ha? Ee, bak sen bunu kafana takma. Ben seni yine dışarıya çıkartacağım. Dur bak hatta buzu ben getireyim. Aslı farkında mısın? İlk defa beni tanımaya başladı. Sevdi beni o. Yakaladım onu, yakaladım.
Buz.
Tamam, ben <laughs> getiriyorum buzu.
Tamam Cem getiriyor. Ne söyleniyorsun?
Ya Aslı bu salak kırar döker şimdi mutfağı ya. Sen de git göz kulak ol ona hadi.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.